3 Mayıs Cuma akşamı bir workshop yapacağım arkadaşlar. Karşımızdaki insanlarla söylediğimiz ya da söylemediğimiz sözlerden dolayı ilişkilerimiz bozuluyor ya, böyle bir türlü yönetemiyoruz. Ah keşke demeseydim diyoruz, pişmanlıklar, üzüntüler başlıyor. Belki ilişkilerimiz bitiyor, belki küskünlükler oluyor. Sonra işte kırgınlıklar, dargınlıklar, kırılmalar vesaire vesaire. Bütün bunların aslında etkilerini azaltmak ve o kırıp döktüğümüzü istemeden ya da bazen de isteyerek, bazen oluyor ya, içimizden canavar çıkıyor böyle, bazen de böyle bile bile yapıyoruz ama sonra işte başlıyor pişmanlıklar. Bütün bunları etkisini nasıl sıfırlayabiliriz? Kendi duygu durumumuzu nasıl yönetebiliriz? Atıyorum sonrasında durumu düzeltmeye çalışırken manyetik alanımı, yani duygu düşünce durumumu nasıl temizleyebilirim ki ben karşımdaki kişinin karşısında bu görüşmeyi yapacağım zaman güçlü olayım, sözüm anlaşılsın, sözüm söylediğim gibi karşı tarafa ulaşsın diye. Bütün bunları nasıl yapacağız? Bu duygu düşüncelerimizi nasıl sıfırlayacağız? Ağzımızdan çıkan, çıkmayan tüm o negatif enerjileri bedenimizden sinyal olarak nasıl sıyırıp atacağız? Bunu size öğreteceğim, sizinle paylaşacağım bir workshop olacak. Bu 3 Mayıs Cuma akşamı olacak. Baharın böyle başlangıcında bütün bu bozup istemeden kırıp döktüğümüz ilişkilerimizi nasıl toparlayabiliriz, nasıl yönetebiliriz anlamında çok önemli katkı sağlayacak bizlere.